Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Tutam Yumak YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, iki şişli e, patik yapımını anlatacağım. E, patiğimizin modeli bu şekilde. Bütünden örülüyor ve gerçekten çok kolay bir e, model. Çok kolay bir patik. Alt kısmı da bu şekilde. Ve önünde böyle bir e, burgu örgü modelimiz var. Ben çok beğendim. Çok şık e, duran bir model. Ayakta da emin olun çok güzel duruyor. E, bu patiğimin e, ölçümü e, otuz yedi, otuz sekiz hatta otuz dokuz da giyebilir. Hani böyle esnediği için. E, Tunus işi patiklerde mesela esneme çok azdır ama iki şişle örülenlerde e, daha fazladır. E, kenarına da sonradan bir sık iğne geçtim ki böyle hani daha düzgün dursun diye. İsteyen geçmeye de bilir. E, ben şimdi sol ayağı yaptım. E, sizlerle sağ ayağa başlayacağız. E, sağ ayağımıza başlarken bu burgu modelini farklı yerden başlamış olacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve patiğimin yapımına geçelim. Ama geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ee, şimdiden yapacak arkadaşlar da kolay gelsin diyorum ve Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şimdi arkadaşlar burada e, şöyle yeterince biraz ip bırakıyoruz. Ve ipim e, tığımızın birini, şişimizin birini alıyorum ve e, parmağıma bu şekilde ipimi doluyorum. Bir, bir ilmeğimi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bir on dört tane daha aynı şekilde <clears throat> ilmeklerimizi yapacağım ve döneceğim. Evet hanımlar, toplamda yirmi sekiz tane ilmeğimi çıkarttım. Bu ipimi buradan bağlıyorum. Ve ilk sıramı haraşo öreceğim. İlkini aldım ki bunu ilk sırada yapıyorum. Bu ilk başımda e, ilmek almayı e, normalde ilk başları almıyorum ben.
Bu şekilde ilk sıramızı haroşa yapıyoruz. İkinci sıramızda da aslında bu, e, bu mesela birinci sıra, bu da ikinci sıra. Üçüncü sıramızda da modelimizi koymaya başlayacağız. Yani ilmeğimizin, e, örgümüzün ön, e, ön kısmında modelimizi oluşturmuş olacağız. Bu arada sormak istediğiniz şeyler için e, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda ben e, mümkün olduğunca e, herkese ince ayrıntılı bir şekilde yardım etmeye çalışıyorum. E, aynı şekilde Instagram'dan da ulaşabilirsiniz bana. Instagram hesabım da e, aynı, bir tutam, birin altında alt tire var, bir alt tire yumak, bir tutam yumak. Oradan da ulaşabilirsiniz. Burayı yavaş geçiyorum ki e, başlayan arkadaşımızın kafası karışmasın. O yüzden de konuşuyorum, canımız sıkılmasın diye. Evet hanımlar, şimdi ipimi önüme alıyorum. Buradan bir tane ilmeğimi tığıma geçirdim ve ipimi arkaya verdim. Şimdi normal haroşa örmeye devam edeceğim burada. Bu şekilde şu an ben sağ ayağımı ördüğüm için e, modelimi oturtturmaya, e, bu kısmı yapmaya buradan başlayacağım. O yüzden bu kısmı normal örüyorum. Sizler sol ayağı yaparken modele buradan başlayacaksınız. İnşallah anlatabilmişimdir. Ki patiğimin son kısmına geldiğimde demek istediğimi daha rahat bir şekilde anlarsınız. Evet, şurada bir sayayım. iki, dört, altı. Şunu da şey yapıyorum. Evet, toplamda iki, dört, altı, sekiz, on. on ilmek kalana kadar düz, düz haroşamı ördüm. on ilmeğimi bakın ipimi önüme aldım ve ters örgü yapıyorum. iki ilmek ters örgüm. altı ilmek düz örgü. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz örgü. Tekrardan iki tane ters.
Ve düz. Evet, şimdi ben modelimi bu kısımda artık oluşturmaya başladım hanımlar. Tekrardan örgümü döndürüyorum. İpimi böyle öne alıyorum. Bir taneyi aldım ve bakın artık burada iki tane düzüm var. Bir, iki. İki düz yaptım. Artık buradaki bu önde düz olan şimdi arkada ters. Altı tane tersimi de yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. İki tane de burada düz. bir, iki. Zaten bu kısım haraşo olduğu için bu kısmı da düz örmeye devam ediyorum. Evet hanımlar, bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Tekrardan ön kısma döndüm. İpimi aldım. Bu şekilde tekrardan modelimin olduğu kısma kadar haraşomu örüyorum. Evet, şimdi iki tersime geldim. İki ters örüyorum. Bir, iki. İnşallah gösterebilmişimdir. İki tane ters, altı tane düz. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu da altı. İki tane ters. Şimdi arkayı da göstereceğim. Önde yaptığımız tersler arkada düz oldu. Düz yaptığımızda ters oldu.
Evet, şimdi normal haroşa kısmıma geçtim. Ben şimdi hanımlar ters de düzü de tam modelimin kısmına gelene kadar yapacağım. Burada artık şu kıvırma işlemini göstereceğim. İlk başta sadece üç tane, yani üç dört tane düz yaptık. Sonra kıvırmaya geçeceğiz. Evet hanımlar, şimdi ipimi önüme alıyorum. Buradan bir tane ilmeğimi tığıma geçirdim ve ipimi arkaya verdim. Şimdi normal haroşa örmeye devam edeceğim burada. Bu şekilde şu an ben sağ ayağımı ördüğüm için e, modelimi oturtmaya, e, bu kısmı yapmaya buradan başlayacağım. O yüzden bu kısmı normal örüyorum. Sizler sol ayağı yaparken modele buradan başlayacaksınız. İnşallah anlatabilmişimdir. Ki patiğimin son kısmına geldiğimde demek istediğimi daha rahat bir şekilde anlarsınız. Evet, şurada bir sayayım. iki, dört, altı. Şunu da şey yapıyorum. Evet, toplamda iki, dört, altı, sekiz, on. on ilmek kalana kadar düz, düz haroşamı ördüm. on ilmeğimi bakın ipimi önüme aldım ve ters örgü yapıyorum. iki ilmek ters örgüm. altı ilmek düz örgü. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz örgü. Tekrardan iki tane ters ve düz. Evet, şimdi ben modelimi bu kısımda artık oluşturmaya başladım hanımlar. Tekrardan örgümü döndürüyorum. İpimi böyle öne alıyorum. Bir taneyi aldım ve bakın artık burada iki tane düzüm var. Bir, iki. iki düz yaptım. Artık buradaki bu önde düz olan şimdi arkada ters. altı tane tersimi de yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. iki tane de burada düz. bir, iki. Zaten bu kısım haroşa olduğu için bu kısmı da düz örmeye devam ediyorum.
Evet hanımlar, bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Tekrardan ön kısma döndüm. İpimi aldım. Bu şekilde tekrardan modelimin olduğu kısma kadar haroşamı örüyorum. Evet, şimdi iki tersime geldim. İki ters örüyorum. Bir, iki. İnşallah gösterebilmişimdir. İki tane ters, altı tane düz. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu da altı. İki tane ters. Şimdi arkayı da göstereceğim. Önde yaptığımız tersler arkada düz oldu. Düz yaptığımızda ters oldu.
Hayır, hayır, şaşırmayın. Bu yüzden bu kadar iyi görürüz.
Evet, şimdi normal haroşa kısmıma geçtim. Ben şimdi hanımlar ters de düzü de tam modelimin kısmına gelene kadar yapacağım. Burada artık şu kıvırma işlemini göstereceğim. İlk başta sadece üç tane, yani üç dört tane düz yaptık. Sonra kıvırmaya geçeceğiz. Evet hanımlar, şimdi ben ön kısma geldim. Ön kısmımda da yine iki tersimi yapıyorum. İki tersten sonra bakın buradan bir tığ yardımıyla bir, iki, üç, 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 üç ilmeğimi e, tığıma geçiriyorum ve buradaki üçü örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi tekrardan şişime geçireceğim.
Tekrar bunları da düz bir şekilde örüyorum. iki, üç. Ve ilk burgu kısmımızı yaptık. Tekrardan iki tane tersimi yapıyorum. Evet ama şimdi ilk burgumu yaptım. Şimdi tekrardan şu kısmı da arkadan göstereceğim. Bakın ipimi önüme aldım. Bir tane geçirdim ve arka ipimi geçirdim. İki tane düz, altı tane tersimi aynen normal şekilde öreceğim. Evet hanımlar, göstereceğim. Bu kadar. Yani tamamlayacağım buraları da. Ee, ben bu burgu aralarımı on sırada bir yaptım. on sırada bir burgu işlemini yaptım. Ee, sizler de isterseniz tabii bu size kalmış. İster beşte yapın, ister sekizde yapın. Ama en güzeli bu şekilde on sırada bir burgu yapmak oldu. Bu arada bu masa örtüm böyle kırışık gibi gözüküyor. Çünkü bunu video çekeceğim zamanlar çıkartıyorum. Kat izleri gözüküyor. O yüzden kusura bakmayın. Ee, neyse dediğim gibi bu on sırada bir burgu işlemini yapın. Ee, ben de aynı şekilde yapmaya devam edeceğim. Sonra top, e, burun kısmının nasıl yapıldığını size göstereceğim. O kısma kadar öreyim. Tekrardan görüşelim. Evet hanımlar, ben şimdi patimin e, uzunlaması kısmını bitirdim. Şimdi buradaki e, kesme yerimiz var. Onu göstereceğim. E, onu göstermeden önce e, ön kısmında sadece bakın bu ön tırtışlı diş kısımlarını saydım. elli sekiz tane yapmış oldum toplamda. E, bir de şöyle metreyle size göstereyim ki kafamız karışmasın. Bakın hemen şuradan ölçüyorum. Şu kısmından ölçüyorum çünkü bu kısımda E, burgu işlemi yaptığımız için biraz böyle aşağı doğru gelmiş. Ama bu kısımda hemen otuz üç santimde otuz üç santimde boyu oldu. Şimdi kafamız karışmasın diye yani iki adet iki şekilde de gösterdim. E, şimdi hanımlar bakın burada kesme işlemimiz var bizim. Onu göstereceğim size. Şöyle geçeyim.
Hatta buna bir tığ getireyim. Bir tığ yardımıyla yapalım. Evet, elime tığımı aldım. Kameramın yönünü de değiştirdim ki daha rahat görebilin diye. E, tığ yardımıyla şimdi buradan on iki tane keseceğiz. on iki ilmek keseceğiz. Bakın bu şekilde kesiyorum. Tığla yapmak daha kolay. Tığın numarası fark etmez. İstediğiniz numarada bir tığla keselim. Çok büyük olmasın ama. Ya da ona dikkat edin, yoksa bu kısımlarımız çok büyük büyük durur. Yavaş yavaş yapıyorum ki iyice gözüksün diye. Bakalım tığımıza kaç tane kalmış? Şimdi iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bir tane daha kesiyorum. Tığımda toplamda on altı tane ilmeğim kaldı. Bak. Tekrardan sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bu kısmı kesmiş olduk. Şimdi bu kısımdan tekrardan örmeye devam ediyorum. Bakın ilkini çektim. Bu kısımları da aynı şekilde öreceğim. Ama artık burgu işlemi yapmayacağım. Sadece şekillerini öreceğim. Yani düzse düz, tersse ters. Bu arada ipim özürlü çıktı. O da böyle arada kaynıyor. Evet hanımlar, bu şekilde örüyoruz. Ama burgu işlemini yapmayacağız. Şimdi ben öreyim, bitti. E, yerde yine dişlerinin sayısını vereceğim. Ondan sonra da patiğimizi bitireceğiz.
Evet hanımlar, şimdi ben e, bu kısmı da bitirdim. Hemen yine şuradaki dişleri sayayım size. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şu en sonuncu yedi. E, yedi dişimiz oldu. Bakın burada burgu işlemi yapmadım. Çünkü yaparsak bu ayak kısmımızda kabarıklık olabilir. O yüzden onu yapmadım. Hemen tekrardan bunu da keselim. Ve patiğimizin örgü işlemi bitsin. Evet hanımlar, şimdi patiğimi bitirdim. Kesme işlemimi de yaptım. Ve bakın burada iğnemi geçirmiştim. Bu iğnemi buradan geçiriyorum. Ve burayı sıkıyorum. Ve artık patiğim şu, yani ipimin defolu çıkmasından dolayı oldu. Ama onu buradan içten kaybedeyim hemen. Şimdi hanımlar size artık e, birleştirmeyi göstereceğim. Bakın burada bu şekilde ve bu şekilde patiğimizi dikiyoruz. Buradan, buradan ve buradan. Bakın hemen size göstereyim. Bakın ipimizi kesmemize hiç gerek yok. Bu aralardan böyle gizli bir şekilde ipimi karşıya çıkartıyorum. Bu şekilde karşı tarafa çıkarttım. Ve bakın tersinden döndürüyorum. Bu şekilde istediğiniz ayarda dikebilirsiniz. İster bu şekilde dikin, böyle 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 dikin, isterseniz benim gibi dikebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Ben size tekrardan nasıl diktiğimi göstereyim. Hangi yerleri dikeceğimizi göstereyim. Bakın bu şekilde burayı dikiyoruz. Burayı ve burayı. Bunu diktikten sonra burayı, aslında ben böyle böyle diktim. Sizler de istediğiniz gibi dikebilirsiniz. Bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde. Şöyle biraz bekleteyim. Evet, ben de aynı şekilde dikip döneceğim. Evet hanımlar, patiğimin iç kısımdan dikmesini bitirdim ve döndürdüm. Şu an acayip bir biçimsiz patik gözüküyor. Ama bakın şimdi ayağınıza giydiğinizde nasıl olacak onu göstereceğim. Bakın ayağımıza giydiğimizde böyle güzel bir patik ortaya çıkıyor. Biraz daha oturtturalım şöyle. Evet, şimdi ben bunun kenarlarına sık iğne geçeceğim. Çünkü şu bolluk kısmı gözükmesin diye, aynı bundaki gibi düz dursun diye. Ve gerçekten çok güzel oldular. Hemen şimdi buna bir çıkartalım ve sık iğne yapalım etrafına. Hemen patiğimin arka kısmından bakın şu gördüğümüz zincir gibi görünümlü olan ilmeklerden alacağız ipimizi. Bu şekilde tüm sıra boyunca sık iğne yapacağım. Bakın bu aradaki ipim de bu şekilde kaybolmuş oldu. Bütün sıra boyunca bu şekilde dönüp aynı yere geleceğim. Evet hanımlar, bakın şimdi ben burada e, diktiğim yere geldim. Bakın burada size bir püf nokta göstereceğim. Şimdi tığımı buraya taktım. Hemen karşı taraftaki ilmeğime batıyorum ve ikisini birden çıkartıyorum. Sık iğnemi yapıyorum ki burası daha düzgün dursun. Onu göstermeyi unutmayın. Şimdi tekrardan aynı şekilde sık iğnemize devam ediyoruz. Bakın ne kadar düzgün durdu. Hemen yapıyorum ve dönüyorum. Evet hanımlar, son kısma geldim. Hemen son iki taneyi de yapıyorum. iki ve bakın bunu da yaptım. üç. Bu kısma geliyorum ve burada kaydırma işlemi yapıyorum. Bu kaydırma işleminden sonra bir zincir ve ipimi kesiyorum.
Bu ipimi de burada kaybedeceğim. Evet hanımlar, patiğimiz bitti. Bakın tekrar ayakta göstereyim size. Evet, patiğimizin son durumu budur. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Patiğimi yapıp bana Instagram'dan fotoğrafını atarsanız çok sevinirim. İnşallah farklı renklerde yaparsınız. Farklı renklerde de çok güzel olacağını eminim. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimler tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ee, sormak istediğiniz yerlerde de yorumlarda sorarsanız ben size yardımcı olurum. Şimdiden hepinize tekrardan kolay gelsin, iyi günler diliyorum.